Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Yeni kanalımın ismi Tunahan Atölyede. Bu kanalda ne olacak diye merak edenleriniz varsa eğer, bu kanalda ben el işçiliğiyle yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışacağım. Aklıma ne gelirse onları yapacağım, sizlerle paylaşacağım. Belki sizler için de bilgilendirici bir video olabilir bu izleyeceğiniz videolar. Benim için de öğretici, öğrenilici bir video olacaktır kesinlikle. Bu arada şunu belirtmek isterim. Ben çok profesyonel bir el işçisi olmadığım için yanlışlarımı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu kanalın Instagram hesabını ve kişisel Instagram hesabımı da açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan bana destek olmak için takip edebilirsiniz. YouTube'a videolar gelmeden önce ilk önce Instagram'da bir paylaşım yapacağım. Bundan dolayı dediğim gibi orayı takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında bulunacak. Bu sayede ilk videomuzu da böyle çekmiş olalım. İlk videolarımızdan sonraki videolarda ilk planım tepe kamerası için bir tripod yapmak tarzı bir şey istiyorum. Bunu deneyeceğim. Eğer başarabilirsem sizlerle paylaşacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aletlerinizle kalın. Görüşmek üzere.